Fetvanimi yazdırdım.
Da çekimleriyle Mavi Karadeniz TV'den izleme şansına sahipsiniz. Mega Show aynı zamanda da Mavi Karadeniz televizyonlarından tanımış olduğunuz arkadaşlarımız, sanatçı dostlarımız. Evet, şimdi onları kuvvetli bir şekilde alkışlayacağız. Bu taraftan inecekler, o tarafa açıyoruz. Sağ tarafa açıyoruz. Evet, Beşikdüzü, Yeşilköy Beldesi Asker Gecesi, Dillon Testleri, Mahmut ve kardeşlerinin sponsorluğunda Mavi Karadeniz TV ekranlarında devam ediyor. Yine ayrıca bu güzel geceyi onurlandıran ve Mega Show ekibini buraya getiren yakından tanıdığınız Erkek Fatma. Tanıyor musunuz kendisini? <laughs> Ablam gel yanıma gel. Gel. Erkek Fatma'nın bu gecede Mega Show'un olmasında çok büyük katkısı var. Bakar mısınız kendisine? Vallahi. Kurban olurum ablam ben sana. Sağ ol. Yani askerlerimize bu akşam bir moral verdin. Mega Show bu akşam buraya davet ettin. Senin sayende bu akşam buradalar. Sana minnettarız. Yeşilköy'den Erkek Fatma'yı bir alkışlar mıyız? Evet. Şimdi Timsahlar hazır mı? Alkışlarımızla Mega Show geliyor. Tempo. Aynı anda. Salonu açıyoruz. Arka tarafa doğru salonu açıyoruz. Görevli arkadaşlar, arka tarafa doğru salonu açıyoruz.
Hüseyin'im garibim, anasının yetimi. Hüseyin'im garibim, yok cebinde harçlığı, yok cebinde harçlığı. Çeker aşkın yasını, olsa biraz parası, alır kızın hasını. Alan var ise hemen satacak gurbetini.
Ay ben bu gurbeti, ay ben bu hasreti, gurbette gurbeti, canına yanayım.
Burası gurbet, burası gurbet.
Ay ben.
Tabii ben küçükken bir hastalık geçirdim. Sizin gibi değilim. Arkadaş olduk sandım. Kader işte. Haklısınız. Beni beğenmiyorsunuz. Benim tipim bozuk. Ne yapsam suç oluyor. Garibanım tabii. Ağlamak istiyorum.
Bugün benim efkarım var, zarım var. Bugün benim efkarım var, zarım var. Değme felek, değme, değme telime benim. Değme solum, değme, değme canıma benim.
Dertliyim, kederliyim, her nedense ağlarım. Dertliyim, kederliyim, her nedense ağlarım. Gülmedim bu dünyada, gülmedim bu dünyada. Hem söylerim ağlarım da, hem söylerim ağlarım.
Ben ağlamam, dayanamam. Ağlama gözlerim sana kıyamam.
Üzülme sevdiceğim, ben hep böyle ağlarım. Üzülme sevdiceğim, ben hep böyle ağlarım. Yazma ile tükenmez, yazma ile tükenmez. Ha bu benim dertlerim da.
Şükür olsun derdim yok ama can yoldaşım yok. Şükür olsun derdim yok ama can yoldaşım yok. Bekarlığın sonu yok, ben gene evleneyim.
Bekarlığın sonu yok, ben gene evleneyim da ben gene evleneyim.
Ben müzmin bir bekar olduğum için bir adam var atarım, nerede olsa yatarım. Onun için evliliğe hiç niyetim yok.
Üç keredir aynı şeyi söylüyorsunuz Burhan Bey ama ben sizin gibi minyon erkekleri beğeniyorum Burhan Bey. Kol kaslarınızı fark ettim elbette. Yani ben ufak tefek derken hani boy manasında. Yoksa cevher tüylü olduğunuz malum.
Ya siz ne diyorsunuz? Allah Allah, iltifat mı ediyorsun, laf mı sokuyorsun hiç belli değil ya.
Estağfurullah. Kavgada bile erkeğin kısa olanı makbuldür. Böyle alttan alttan dalar der.
Makbule Hanım, siz bir defa kısa boylu birisini gördünüz mü? Biliyor musunuz kısa boylu? Ben kısa değilim. Gaffur'u tanıyor musunuz? O kısa. Ben değilim. O kısa. Gaffur kısa. Ben boyluyum, kısa değilim yani.
Ya olsun Burhan Bey diyeyim.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kendi deve gibi olduğu için herkesi kısa boylu zannediyor ya. Ben kısa değilim ki. Geri. Ben kısa mıyım? Kısa adam görmemişsin sen. Allah'ım ya Rabbim.
Tamam tamam sustum, hadi dilimde yuttum. Allah seni bildiği gibi yapsın, kendimi unuttum. Tamam tamam sustum, hadi dilimde yuttum. Allah seni bildiği gibi yapsın, kendimi unuttum.
El açtım Allah'ıma, ben ne dertlere kaldım. Kurtar beni diyerek gece gündüz yalvardım. El açtım Allah'ıma, ben ne dertlere kaldım. Kurtar beni diyerek gece gündüz yalvardım. İçimdeki şiddeti bir an durduramadım. Eğer tutsam olmadı yine kurtulamadım.
Ne haber kanka?
İşte benim sıkıntı böyle. Böyle bastırıyor sanki.
Sen menopoza mı girdin?
Çok anlayışsızsın ama Gaffur. Orada angut angut oturuyorsun. İç dünyamı çözmeye hiç çalışmıyorsun.
Burhan, var ya ben senin o iç dünyanı tenhada kıstırırım.
Bir şey soracağım sana.
Buyur.
Yani mesela sen bir kadınsın. Ha, kadınsın. Yolda karşılaştık. Beni görüyorsun. Ne düşünürsün?
Ben evli miyim?
Ya ne fark eder ki?
Çok şey fark eder kanka. Eğer ben evliysem sana bakmam yakışık olmaz.
Ha, tamam o zaman bekarsın.
Kaç yaşındayım?
Yok Allah'ım yarabbim. Ne gibi var Gaffur? Ben sana diyorum ki kadın gözüyle fiziksel olarak beni değerlendir diyorum kadın gözüyle.
Ama 18 yaşındaysam sen bana kart kaçarsın.
İyi tamam, 28 yaşındasın. Güzel miyim? Evet, çok güzelsin.
Zengin miyim?
Ya Zenginsin, güzelsin, 28 yaşındasın, her şeyin çok güzel, çok güzel, ampullerin var böyle. Sadece ne düşünüyorsun onu merak ediyorum, söylesene ya.
Ha, ben sana bakmam ki. Yani? Lan kavga, ben 28 yaşında olsam, güzel olsam, zengin olsam, öyle empillerim olsa, kusura bakma ama ben senin suratına tükürmem bile be.
Lan beni be.
Dost artı söyle.
İçimdeki sevdan öyle büyüdü, karların çığlar yaparcasına, aşkının ateşi öyle yaktı ki, güneşin dünyayı yakarcasına.
Aşkım beni deli eyledi, yaktı yaktı kül eyledi, el aleme kul eyledi. Yar beni, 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 yar beni, beni, beni.
Ah gönlüm, ondan sana hayır yok. Ah gönlüm, ondan sana hayır yok.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görünmez. Gönülden gönüle gider yarım.
Kalbim ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, vallahi sen delisin delisin. Olmaz ki böyle çarpılmaz ki, çıldırmışsın sanki, vallahi sen delisin delisin.
Ondan eteğinde uçan güvercin olsa, uçmasan dillere canı canı diyar diyar dolanırım. Başımdaki sevdayı kara kara yapsa, oy beni de nasıl eyle, başıma eyle. Bu bendeki aşk değil, canı canı söyle bana nereye gider.
İyi akşamlar Gaffur. Nasılım? Efendim? Çok da tatlı. Sana insan içi bir
Oluyor, yüreğe düğüm düğüm oluyor.
Nasılım?
Çöp yok Gaffur.
Çöp almak için giymiş bir halim mi var?
Efendim?
Anladın sen onu.
Anlamadım.
Kafede takılalım mı?
Hangi kafede?
Anladın sen onu.
Sen kafeye mi gidiyorsun?
Evet. Seni de davet ediyorum.
Ha, yok ben gelmeyeyim.
Gelsen tam süper olacak.
Ah Gaffur, çöp yok canım.
Çöp almaya gelme.
Niye geldin, hayırdır?
Bizi kafeye davet etmeye gelmiş.
Ay canım ya.
Sizi değil, seni gelseydin tam süper olacaktı. Ama
Saçmalama canım. Tamam. Hadi sen git. Tek başına eğlen. Aslı Hanım bensiz eğlenceye gitmiyor, dışarıya çıkmıyor. Tamam mı canım? Hadi Aslı.
yok. O herifi önce bayıltıp sonra iple boğmak lazım. Gidelim Gafur.
Dağlardan aşağı, dünyalara değişmem senin gibi uçay.
İki büyük nimetim var. Biri anam, biri yarim. Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisine de kıymat biçilmez, İkisine Edep hürmetim var, biri ana.
Bitti. Her şeyin en güzeli sizlerle olsun diyoruz. Allah'a ısmarladık. Alkış Mega Show ekibi için geliyor.